Herkes bir ev sahibi olmanın hayalini kurar. Kimi ikamet etmek için, kimi de yatırım için. Peki ev sahibi olurken dolandırılmamak için neler yapmamız gerekir? Avukat Ezgi Tunçer alıcıları uyardı.
Mutlaka bilgilendirme formu dediğimiz e, evrağı tüketici teslim alsın ve bunu satış vaadi sözleşmesinden önce alsın mümkünse. Çünkü bu bilgilendirme formunda e, almayı düşündüğü daireyle ilgili olarak çok ayrıntılı bilgiler yer alıyor.
Ev alırken sözleşme aşaması da son derece önemli. Tunçer sözleşmenin önemine vurgu yaptı.
Bu satış vaadi sözleşmesinin geçerli olabilmesi için adi yazılı şekilde değil, mutlaka noter huzurunda gerçekleşmesi gerekecek. Noter huzurunda veyahut da tapu siciline tescil edilerek sözleşmenin.
Evi emlakçıdan almanız da yeterli değil. Üstelik satın aldığınız evin birden çok ortağı da olabilir.
Emlakçılar ya eksik bilgi veriyorlar ya hatalı bilgi veriyorlar ya da bir şekilde maalesef ki kanun dışı yöntemlerle para kazanmayı seçiyorlar. Şimdi eksik bilgi vermesi durumunda tüketici geride kendisinin neyin beklediğini bilemiyor maalesef. Örneğin ortaklı bir yer satıyor ve bunun ortaklı olduğunu emlakçı tüketiciye söylemiyor. Daha sonra ortaklardan biri ön alım hakkına dayanarak dava açtığında bu sefer vatandaş hiç bilmediği, eksik bilgilendirildiği, çok da vakıf olmadığı bir konuyla baş başa kalıp mahkemede tabiri caizse gelip gitmek zorunda kalıyor. Emlakçılar birden fazla kişiyi yine yanlış bilgiler vererek ve sadece niyeti para almak e, olduğu için birçok durumda maalesef ki e, yani hiç olmayan bir yeri satan, tabii adına emlakçı diyemeyeceğiz artık çünkü Türk Ceza Kanunu kapsamında da suç işlenmiş oluyor. Ama maalesef ki böyle dosyalarla da karşılaştık. Kendisine emlakçı sıfatını yapıştırıp bir şekilde bunu dolandırıcılık eylemlerine konu ediyor.
Avukat Ezgi Tunçer ödeme yaparken özellikle tapuya dikkat edilmesi gerektiğine vurgu yapıyor.
Tapu kayıtları birinci derecede önemlidir. Dolayısıyla e, sahte vekaletnameye karşı önlem almak için siz almak istediğiniz dairenin mutlaka tapu kaydını önceden gidip kontrol etmelisiniz. Çünkü sahte vekalet dahi olsa tapuda hak sahibi görünen kişinin hakkı sizden önce gelir ve size nazaran o daha çok hukuken korunur.